ile alakalı bir şey. Ban yedim mi sandın? Ban yesem sayfayı göremezsin. Let's go. Eee sen denişten. Evet. Değil mi? Niye ya? Allah Allah. Mutlu sen oldun. Evet. Şey Esra ee, Hanım, Kemal Bey. Üre üzerinde olan aracımın satışını istiyorum. Vermiyorum. Üstüne ben... de oturacağım oğlum. Arabanın satışını vereceksin. Yo, vermiyorum. Kimin parasından alındı? Bana ne ver? Ben... DNA açıklamama gerek yok ki. Araba zaten. kimin üzerinde kalacak o desem daha benim. çok dikkatlerini çeker. Vallahi ya. Ya in aşağı in. Ya aşağı aşağı. Aç Aş onu. Kop gel onu. Komutla çalışıyor ya. gel. koş ağzıma ver. Ya! Şimdi. Şimdi. Eyvah düşmesin. <laughs> beni, beni bu hale siz getirdiniz. Bak, ben böyle cümleler duyunca böyle şeyler izleyince aklıma kötü şeyler gelmiyordu. Beni bu hale siz getirdiniz. Siz gerçekten beni bozdunuz. Bak, çok terbiyesizim ya. Nereye Tokalı tokası Nereye nereye Biraz sessizleşmek istedim. O kadar bağırdı ki. E, bir sırrın varmış senin. Evet. Kulağıma gelen bilgiye göre bizden bir şey saklamışsın. Evet. Çok utandım. Ve aslında sen kaç yaşındasın Su? Ya Kemal Bey Kaç yaşındasın Abi. Su? Ne oldu? Ne? Ne oluyor ya? Kaç yaşındasın Su? 30. Aa! Aa! Ne? 30 yaşında mı? Has. Kaldıramam. Yo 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 bu bilgiyi kaldıramam. Nasıl bu zamana kadar bizi kandırmış olabilir ya? Bana ne o kayım 30 yaşındaysa 30 yaşında e Güzellik de sen yok. Para var bu de sen yok. Ama ben onu insanla seviyorum. bu efsane. Bu efsane. Aa. Aa. Güzellik de sen yok. Para var <laughs> bu de sen yok. <laughs> Ama ben onu insanla seviyorum. İnsanla seviyorum. Ben onu insanla seviyorum. Parası, pulu, veka. Efsane'cim bir dakika. Ben onu insan olarak seviyorum. Efendim insan olarak seviyorsun. Ben para pul ve güzel için değil. Para, i̇nsan olarak seviyorum. Güzelliği, Çok güzel. Hakaret de süresiniz. etti. Ya, Esra'cığım duydun mu? Duydum. Ne hissettin? Bütün kalbinde sevdiğini hissettim. <laughs> Esra eşittir Türk kızları yemin ederim ya. Bu herkes... kadar kek olunabilir ya. Şimdi ama böyledir bu. Neyi duymak istiyorsa. Dünyayı Ve ben dünyalıyım. Aynen. Önemli olan bu yani. Dünyalı olan. Aynen. Ben de Adanalıyım. Öyle mi? Aynen. Adanalıyık Allah'ın adamı yık diyorsun Aynen. yani. Eyvallah kardeşim. <gülüyor> Beni <gülüyor> dolabımla bırakın Zahide Hanım. Biraz enerji gelsin ya. Ay. <laughs> gel. Niyet ettim Allah rızası Allah. için. Allah. <laughs> bu ne? Bu ne? Sonra ben ya. bunu yüzüme sürünce, bak pis sürme, oldu, neden? Yo, başka türlü anlatsam anlamazsın. Ay, ay. ay. Hayır, hayır, hayır. Ay yat Allah'ım. Eşimin ütülediği. Ah yazık, ay. yapma, yapma. Ya sevgili Show TV, Star TV, A TV, yani bizi linçliyorsunuz İzlenmek için bir şeyler yapıyoruz diye. Şu halinize bakın, kaç yaşında insanlarsınız? Bunlardan şey kasmaya çalışıyorsunuz, izleyici kasmaya çalışıyorsunuz. Hiç yakışıyor mu sizin gibi koca koca televizyonlara? Hadi biz neyse, bizim o kadar gücümüz yok. Size hiç yakışıyor mu bu saçma sapan hareketler? O kadar büyük televizyonsunuz siz, o kadar büyük şirketler. Aklınıza bu içerikler mi geliyor gele gele? O kadar çalışanınız var. Dolabı? Bu adam müthiş mi? Ne diyorsunuz? Bu adam deli arkadaşlar. Bu temiz? Ay! Ne var? Ay! Git kocana ayla. Sirke Ay. ile karbonatın ne işe yaradığını bilmeyen var mı? Yok. Var. Ee? Yarıyor? Aa. Ah. <laughs> Bu adamı bunlar yapılsın diye para verilmediyse ben de hiçbir şey bilmiyorum. Ne oldu? Niye? Aa, senin dolabını şimdi eve gidelim. Çekelim bakalım gör. Aa, ama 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 mı? Rahim misin kuzum? Bugün sende bir farklılık var. Bir şey falan mı içtin? Nasıl bir farklılık var? Harbi mi? Bir bakın bakayım nasıl bir farklılık var. Öyleyim bakayım. Adam bizi güldürmek için yapıyor. Deli misin? Ben gülmedim. <laughs> Komik değil. Ama daha bir güzelsin. Güzel olmuş. Üç dublerek rakı, hayır, rakicse üç dublerek işte şu eee falan diye konuşuyor olurdum. Koca Karan, siklafedisi gelmiş. Hanginizsiniz, Melis mi, Volkan mı? Hoş geldiniz. Daha güzelsin ve daha enerjiksin. Çok dinlendim Yiğit, o yüzden bir de mutluyum. Evet, kaşlarımı da incelttim. Güzellik desem var, eğlence desem var. Ama biraz kafa kırık gibi korkmaya başlıyorum. Ondan korkabilirsin. Doğru. Abla bugün daha mutlusun. Evet Canbaz'cığım. Hadi devam edelim. Boş verin beni. Sirke <laughs> <laughs> ne işe yarıyor? Ay, ha? Ay yap ha? Allah Ah <laughs> yanıyorum. Zahid vallahi yanıyorum kız. Havva Hanım sizi otelden aldık. Sizinle babanız görüşmek istedi. Babam nerede? Evinde bekliyor. Ay ben o eve girmem. Eve girdiğinizde ne hissediyorsunuz ya ne oluyor Sanki yani? Sanki boğuluyorum yani evde. Eve girmek istemiyorum. Ben 11 yıl geçti. Yaştığım olsun istersen 100 sene geçsin. Bekliyorlar beni burada ya. Kim bekliyor? Ya yapılan büyüler. Bu ev seni yemez. Chat bir şey sormak istiyorum. Büyü denen şeye inananlar var mı? Teşekkür ederim Yiğit. Cansın. Bıyığını aldın mı? Kanka daha bir hafta önce aldırdım. Şu an yok yani. Öyle bir şey görüyorsan gölgeden dolayı görüyorsundur bak. Var mıymış Chen? <laughs> yok, var, yok. Yani ben pek emin değilim. Yani %50 %50'yim. Olabilir, olmayabilir. Yani hani hiç şahit olmadığım için şey yapamıyorum. Ya ben bir tık inanıyorum aslında sanki. Kur'an'da geçiyorsa yüzde yüz vardır o zaman. Abi neden? Büyü ne ya? Ya sen, de, de, de olsun onlar bir şey değil. Onlar bir şey değil. Gel kızım, gel, gel, gel. Gelmem baba. Senden bile etkileniyorum ki niye sendeki büyü bana geçer diye. Geçme, ben orada... bende büyü mü var? Gel sen eve ya büyük gitsin de. bana bana gitsin ya, senin bugün. gel ya. Baba ben günlerce uyumadım gecelerce ne? vallahi ben uyumadım. Kapıdan aç, içeri girdiniz e, mi? beni çevre alınlar. Sen tanıyorsun değil mi binasını? Tanıyorum kaç gündür de seyrediyorum o ne çıkmış öyle büyümeyi nereden çıkmış? Bak, sen akılsız mısın? Ya. Sakın ya, öyle ya, ya,,, öyle bir şey yok. Sonunda Hava Apalı'yı eve sokmayı başardılar senin bugün alt belini daha zayıf sahip. gösteren bir pantolon giydiğini düşünüyorum. Uyumlu mu? Gözlerin mi bozuk? Yok, gözlerim çok iyi görüyor. B alt bedenini zayıf gösteren pantolon diye buna mı dedi? Sonunda hava Apalı'yı eve sokmayı başardılar. <laughs> ben senin bugün alt bedenini daha zayıf gösteren bir pantolon giydiğini düşünüyorum. Uyumlu mu? Bu kadının gözlerini silmişler muhtemelen perdeleri inmiş. Yanlış görüyor. Captain 33 Prime'larımıza katılmış. Hoş geldin. Çok teşekkür ederim. Prime. bana kullandığın için hemen Discord sunucumuza gir. Bu mu? Gözlerim mi bozuk? Yok, gözlerim çok iyi görüyor. Hı -hı. Şüpheliyim. Sen seni çok yakışıklı görüyorum. Belki uzağa göremiyorsun göremiyorsunuz. Yakını görüyorsun yok. da uzağa göremiyorsun. Bakın sevgili arkadaşlarım. Bunu da Uğurkan söylediği için mi burada tutuyorsun? Yok ben yaparım böyle şeyler genelde. <gülüyor> ya <laughs> yemeyin beni. Kabul ederim dedim. Uğurcuğum. Allah Allah dedi ki, sen dinlediğini idrak edemiyor musun çocuğum? Ben de biraz anlamakıtlı. <laughs> Sen de anla. <laughs> ben de biraz var. Anlıyorum seni kanka. Çok iyi. Anlama kıtlığı olabilir de işte o zaman o anlama kıtlığıyla işte o geldi mi gitti. <laughs> ya hiç olmazsa kabul ediyor çocuk. nereye gittiler yanında mıydı değil miydi kahve içiyordun tek başıma gördü. Üçümüz beraber değil bir o, o, kıtlık içinde değerlendirmemiz lazım o zaman. Ve yine söylüyorum yine söylüyorum sen bu pantolonu giyemezsin. Giymemelisin. <laughs> Dedim. Bugün sen İş... Kemal Doğulu arkadaşının saçını kesti flaş flaş flaş. Tüm Türkiye bunu duydu mu? Çünkü tüm Türkiye bunu duymadan yaşayamazdı. Yani biz linçleniyoruz normal bir şey yaptığımızda. Şu hareketler linçlenmiyor ya halk tarafından ben hiçbir şey demiyorum. Benim şey hakkında böyle bir yorum Gün yapamazsın. Bugün geldim, bugün geldim Anladın diye bir mı? şey yok bu evde. Herkes her şeyi, her, her konuda yorum yapar. Hey, herkes her konuyu evet, yapıyor mu? Yapıyor. Yapıyor. Herkes her konuyu yapıyor mu? Yapıyorum, şey ne, yapıyorum. Yapıyorsun? Me, ne yapıyorsun? yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Allah Allah, önce Hasta abi yapmayın ya. Sen görürsün. Sen görürsün, birinci round. Hey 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 hey, tamam. Onu... bak. bakışına bak. Sarı falan önemsemem. Buradan gitmeyi de önemsemem ama seni burada yerlere serer öyle giderim, haberin evet. olsun. Vuuu! Aşkım sen hastasın, tamam mı? Haberim olsun, tamam. Aşkım sen hastasın. Sen ne <laughs> yapıyorsun <geliyorsun gülüyor> o zaman ya? Allah Allah! Bak bana bağırma! bağırma bana öyle bağırma! Işe. Ya nasıl oluyormuş? Sen hafta bağırıyorsun burada? Bağırmadan derdini anlatamıyorsun. Ne haber? Ne olur kısmetse olur bir daha olsun ya. Lütfen ya. Bunları izlemek çok eğlenceli ya. Yazalım mı Kanal D'ye? Chat. Aynı anda Kanal D'ye mail atalım mı? Aynı anda hep birlikte. Şey diye. Kısmetse olurun tekrar başlamasını istiyoruz diye. Kısmetse olmasın. <laughs> Ne olur olsun. içecek içerik çıkar yayına. Abi bu kadar varoşluk olamaz ya. Ama ben sizi düşündüğüm için diyorum bebeklerim. Şimdi biz onları izleyeceğiz, izleyeceğiz. Sonra diyeceğiz ki oha ne kadar güzel bir hayatımız varmış. Böyle insanlar da varmış bu hayatta. Oha kendimize şükürler olsun diyeceğiz anladınız mı? Sen katılırsan kabul ederiz. Yok artık. Kafalar güzel, içerik var onu aç. Ee, Discord link kanalına atıyorsunuz, izlemek istiyorsanız be iz videoları. İyi bebeğim sen. Dermeden derdimi anlatamıyorsun. Naber? İyi bebeğim sen. <gülüyor> <gülüyor> Çok iyisin ya. <laughs> Okey. Okey. Eee. fena. Biz çıkalım, stüdyoyu terk edelim, Bir 2 dakika baş başa kalsınlar. Ya değil. Ya çok şeker. <laughs> çok sevdim. Buyursunlar herkes susun. Ahtapot ızgara. <laughs> i̇şte buyurun. Ana valla korktum gerçekten. Valla bunu sadece televizyonda görmüşüm bir de burada gördüm. Gerçekten ben televizyonda da görmedim. Şimdi bu pişmiş olduğu için bize bir şey yapamazdı ama yine korktuk <laughs> ya. A Artapot muydu neydi içinde bilmiyorum ki yani ismini de bilmiyorum. İlk gördüğümde ne bileyim gözleri falan at şeyin dışarıdaydı. Biz onu yiyeceğiz onu Bacakları olduğu için ben hiç yemedim. Batmadım. Korkuyorum. mu? <laughs> Bacakları olduğu için ben hiç yemedim. Bakmadım. Korkuyorum. Ondan... <laughs> ne yaptım? Ha şey bitmiş.